Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle edebiyat kuramları işleyeceğiz. Bu çalışıyor mu? Edebiyat kuramlarını işlemeden önce şunu söylemek istiyorum. Bu çok Uğur Yoksul ben görmüşsünüzdür. Diğer Uğur Hoca değilim yani. Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Edebiyat kuramları çok uzun yıllar emek isteyen bir üründen sonra olabilir. Biz 30 dakikada bunu tabii ki de anlayamayız. Fakat benim istediğim ve burada sunmak istediğim slaytlardaki amacım da şudur. Yemeğin tadına baktıracağım. İsteyen olursa yemeğin kendisine yönlenir diyerek başlayayım. Yansıtmacı kuram. Şimdi arkadaşlar edebiyat kuramları içerisinde genellikle yansıtmacı kurama, Bernard Moran da keza böyle yansıtmacı kurama yönelmiştir. Yansıtmacı kuramdaki muhabbet şudur. Şimdi Platon'a kadar dayanıyor bu. Platon diyor ki, içinde bulunduğumuz alem gerçek bir alem değildir. İdealar alemi diye bir yer vardır. Bizim içinde bulunduğumuz alem de somut olarak tespit edemediğimiz bu idealar aleminin yansımasıdır. Yani içinde bulunduğumuz alem yansıma, gerçek değil. Sanatçının eserine bu yansımayı yansıtması da aslında bizi gerçeklikten uzaklaştırır der. Yani Platon'a göre aslında Devlet kitabında belli bir bölümdeydi, tam hatırlayamıyorum. Sanata çok olumlu bakmaz Platon. Platon der ki zaten içinde bulunduğumuz alem yansıtma. Sanatçı geliyor bu yansıtmanın yansıtmasını yapıyor. Bizi haliyle gerçeklikten uzaklaştırıyor. Platon'un sanata bir diğer yönden karşı çıktığı olay ise şu. Diyor ki sanatçı eserinde ahlakı bozacak, işte gençlere olumsuz örnek olacak birçok şeyden bahseder. Bu yüzden de sanat bizi kötülüğe sevk eder. Bu da bizim için ahlakı bozacak bir durumdur diyerek karşı çıkar. Platon'un öğrencisi Aristoteles ise tam bir muhalefet. Yani Platon'un A dediğine Aristoteles B demiş. O da şöyle diyor. Bizim içinde bulunduğumuz alem kesinlikle gerçek bir alem. İdealar alemi falan değil. O yüzden sanatçının eserinde yansıttığı da gerçeğin yansıtmasıdır. Yani idealar yansıtmanın yansıtması değildir. Bizi kesinlikle gerçeklikten uzaklaştırmaz. Sanata da Platon şöyle olumlu bakıyor. Diyor ki sanatçı eserinde kötülükler işlese de bu aslında gerçek alemde, gerçek dünyada yapmayacağı bir şey. O yüzden bizde bir arınma duygusu oluşturur. Mesela eserinde kötülükten bahsetse, cinayetten bahsetse vesaire vesaire. Aslında bu gerçek hayatta yapamayacağımız bir şey olacağı için bu dönemde bizde bir arınma duygusu teorik anlamıyla da katarsis oluşturacaktır diyor.
Şimdi burada devam ettirmemin sebebi şu. Sanatın işlevi konusunda da yine Platon ve Aristoteles'in görüşleri var. Platon'a söyledik zaten, sanata olumsuz bakıyor. Aristoteles de diyor ki her ne kadar içinde bulunduğumuz alem yansıtılsa da bu gerçekte olamayacak kadar güzel bir alemdir. O yüzden sanat ideal bir dünyayı yansıtır, ideal alemi yansıtır. İçinde bulunduğumuz mesela doğayı yansıtırsa o doğa hayatta olduğumuz doğa kadar güzel değildir. Sanatçının sonuçta bir kurgusudur ve sonuç olarak da ideal bir yansıtmadır der. Bizim yansıtma kuramından zaten anladığımız Türk Edebiyatı'nda karşılaştırdığımız zaman genelde şöyle yorumlar okuyoruz incelemelerde, akademide, şurada burada. Sanatçı dünyayı gerçekçi bir şekilde yansıtmıştır. Sanatçı başarılı bir şekilde yansıtmıştır. Yani bizde yansıtma takıntısı var. Biz çok gerçekçi olarak yansıtılan eserleri başarılı görüyoruz. Halbuki edebiyat kurgudur. Bu anlamda mesela ileride geleceğiz belki modernistlerde vesaire vesaire sanatın aslında bir yansıtma olmadığı görülüyor. Marksist eleştiriyi topluma dönük eleştiri kuramları içerisinde alacağız. O yüzden burada sadece adını anarak geçiyoruz. Yansıtmacı kuramda temel mantık şudur. Sanatçı eline ayna alır ve dış dünyaya döndürür, gerçekçi bir şekilde eserine yansıtmaya çalışır. Topluma dönük eleştiri kuramları içerisinde Berna Moran'ın tasnifidir bu. Tarihsel eleştiri, sosyolojik eleştiri ve Marksist eleştiri olarak üçe ayrılıyor. Şimdi tarihsel eleştirideki muhabbet şu arkadaşlar. Diyor ki biz bir eseri elimize alıyoruz. Bunu nasıl anlayabiliriz? Tarihsel eleştiri diyor ki bir eser anlamak için yazıldığı dönemi bilmemiz gerekiyor. Yazıldığı dönemi bilirsek, mesela 1970 dönemini anlatan bir romanı incelediğimizde tarihsel eleştiriyle eseri incelemek isteyenler diyor ki biz önce 1970 dönemini bilelim. Direkt eseri okumayalım, ondan sonra eseri anlamlandırırız vesaire vesaire. Bu kuramın eseri anlamada önemli yanları olsa da eserdeki estetik yönü göz ardı ettiği düşünülerek eleştirilmiştir. Yani zaten amaç burada eserin estetik yönünü ortaya çıkarmak değildir. Nedir? Tarihi bir döneme yerleştirip orada eseri anlamak. Bir diğer noktada şuraya atlamayalım. Tarihsel eleştiricilere göre eser yazıldığı dönemden bağımsız değildir. Bu yüzden de eser anlamak için dediğim gibi az önce dönemi bilmek lazım derler. Sosyolojik eleştiri, bu da yine esere estetik yönünden yaklaşmayan bir eleştiri kuramı. Buradaki muhabbet de şu, genelde sosyologlar, mesela Medeniyet Üniversitesi'ndeki sosyoloji bölümünde okuyan araştırmacılar roman okuyorlar. Çünkü diyorlar ki biz toplumu anlamak için romanlara bakarız. Sosyolojik eleştirideki muhabbet de şu, işte bir eser iklimden, ülkenin ikliminden, siyasetinden, sosyal olaylarından, fiziksel özelliklerinden vesaire vesaire bağımsız değildir. O yüzden eseri belge niteliğinde kullanırız. Yani yine sosyal bir olayı roman üzerinden belgelendirmektir. Keza estetik yaklaşmazlar. Mesela Sevgi Soysal'ın, okuyanınız vardır, Yenişehir'de Öğle Vakti bu şekilde örnek bir sosyolojik okumaya uygundur.
Marksist eleştiri. Marksist eleştiri konusunda şöyle bir düşüncem var benim. Tabii ki de kanıtlanmaya muhtaç. Eleştiri kuramları içerisinde kendisini hep yenileyen eleştiri olmuştur Marksist eleştiri. Mesela görüşlerini Marx ve Engels'in altyapı üst yapı kavramlarına dayandırsa da Marksist eleştiri, daha sonraki dönemlerde sürekli değişmiştir. Mesela Lenin ve Stalin dönemlerinde toplumcu gerçekçi bir edebiyat anlayışı doğuyor. Yani buradaki muhabbet şu arkadaşlar, angaje edebiyat kavramı ortaya atılıyor. Diyor ki sanatçı eserlerinde öyle çiçeği böceği yansıtmasın. Sosyalist devrimi yansıtsın, işçi sınıfını yansıtsın. Diğer bir deyişle Marksizmin, sosyalizmin ve bu ilkelerin dışında olacak bir şey yansıtılmaz. Yani yansıtma Platon ve Aristoteles dönemlerinde gerçekçi bir şekilde, daha doğrusu olduğu gibi yansıtma amacıyken Marksist eleştiride ayıklanarak yansıtmaya dönüşüyor. Yani ben gördüğüm mesela dini boyutu yansıtmam Marksist eleştiride. İşçi sınıfı ne istiyorsa onu yansıtırım diye angaje edebiyat kavramı ortaya çıkıyor. Eserde yine estetik kaygı değil, içerik önemlidir. Topluma dönük eleştiri kuramlarından. Bu şekilde devam ediyorken 1929'larda Frankfurt Okulu diye bir okul çıkıyor Marksist eleştiri içerisinde. Buradaki muhabbet de şu, bu Frankfurt Okulu içerisinde yer alan Marksist eleştirmenler sürülüyorlar. Çünkü diyorlar ki biz angaje edilmiş bir edebiyat istemiyoruz. Marksizm bu değildir diyor ve Almanya'ya gidiyorlar. Burada da bir okul oluşturuyorlar. Buradaki olay şu arkadaşlar, diyorlar ki mesela Marksist eleştirmenler Joyce'a, Proust'a, Kafka'ya, modernistlere, işte işçi sınıfının dışında yansıtanlara olumsuz baktıkları için bu adamlar da diyorlar ki arkadaş kapitalizm insanı bunaltır, bireyine döndürür, kendine kapatır. Dolayısıyla Joyce'un, Proust'un, Kafka'nın, Prout'un, Virginia Woolf'un vesaire vesaire yaptıkları asıl olarak Marksizmin temsilidir. Yani Marksist insan da zaten içine kapanır ve kapitalizm karşısında böyle bir buhran içerisinde eserlerini yansıtır diyerek bir okul oluşturuyorlar. Marksist eleştiride 1960'larda ortaya çıkan bir teoridir bu. Edebi üretim teorisi. Bunların hepsi Marksizmin, Marksist eleştirinin içerisinde değerlendiriyor. Burada da Althusser, devletin ideolojik aygıtları yine biliyorsunuzdur. Ve Pierre Macherey'nin edebi üretim teorisi muhabbeti var. Bunlar da diyorlar ki sanatçı madem angaje edilmiş, sanatçı madem belli bir sınıfın hizmetinde eser veriyor. O yüzden sanatçının yapması gereken eserde boşluklar bırakmaktır. Yani ideolojisini doğrudan yansıtmak yerine susmalıdır. Sustuğu zaman, arkada boşluklar bıraktığı zaman okuyucu da, nitelikli okuyucudan bahseder bu, tıpkı Eco gibi, Umberto Eco gibi. Bu boşlukları eğer okur yakalarsa sanat eseri de zaten başarıya ulaşmış olur diyor. Pierre Macherey diyor bunu.
Yazara dönük edebiyat kuramları. Burada da biyografik eleştiri ve psikanalitik eleştiri muhabbeti var. Biyografik eleştiri sizin de bildiğiniz gibi Türk Edebiyatı'nda da çokça uygulandığı gibi bir eser anlamak için önce yazarın hayatını bilmemiz gerek. İşte Mehmet Akif'in bir şiirini anlamak için önce Mehmet Akif'in hayatını okuyun. Klasik Türkoloji eğitiminde de zaten böyle yapılır. Biz de böyle gördük. İşte Mehmet Akif'in atıyorum Küfe şiirini anlamak için önce bir Mehmet Akif'in hayatına bak, edebi kişiliğine bak vesaire vesaire. Bu eleştiri yönteminin tamamı işte yazar sanat eserini oluştururken farklı değildir. İşte kendi hayatını yansıtır vesaire vesaire. O yüzden yazarın hayatını bilmemiz gerek diyorlar. Burada eleştiri şurada oluyor. Ya sanatçı eserinde kendisine değil de olmak istediği kişiyi yansıttıysa. Yani biyografik eleştiride bildiğiniz gibi sanatçının kendi hayatını vesaire eserine yansıttığı düşünülüyor. Burada eleştiride dediğimiz gibi sanatçı belki de eserinde yansıttığı kişiyi de bastırdığı duyguları yansıtmıştır. Belki olmak istediği kişidir, belki kendisi değildir diye eleştiride alıyor. Psikanalitik eleştiri, bunun tabii temeli Freud'un çalışmalarına dayanıyor. Buradaki olay da şu arkadaşlar. Sanat eserini incelediğimiz zaman yazarın duygularına yönelmek, yazar neden bahsetmiştir, işte yazarın hayatını çıkarmaktır. Biyografik eleştiride hayattan esere, psikanalitik eleştiride eserden hayata doğru yorumlar yapılıyor. Mesela sanatçının psikolojisi, Dostoyevski'nin, Freud, Jung ve Adler'in bir çalışması vardı psikanaliz açısından edebiyat diye. Orada mesela Dostoyevski'nin baba katili olma isteğini anlatıyordu. Yani ne demek istiyor? Gerçekten de Dostoyevski'nin hayatına da bakıldığı zaman çocukluğundan itibaren sürekli böyle bir bastırılmış duyguları olan, işte babasına karşı nefret duyan ve babasını öldürme isteği duyan bir karakter. Dostoyevski'nin herhangi bir romanını okuyan varsa bu dediğim olayı zaten görecekler ve beni daha iyi anlayacaklardır. Bastırılmış duyguları olmak istediği kahramanı yükler Dostoyevski. Dostoyevski ile ilgili çok ilginç de bir anı var mesela. Kardeşi anlatıyor. İşte 8 yaşındayken, yani psikanalitik eleştiri diyoruz. 8 yaşındayken yatarken vasiyet yazarmış Dostoyevski. İşte bugün öleceğim. Ben öldükten sonra şöyle olsun, böyle olsun gibi gibi. Okura dönük edebiyat kuramları arasında. Burada izlenimci eleştiriden, feminist eleştiriden ve alımlama estetiğinden bahsedebiliriz. İzlenimci eleştiri şudur arkadaşlar, nesnelliğe karşı bir edebiyat kuramıdır. Yani diyor ki, beni ne yazarın hayatı ilgilendirir, beni ne toplum ilgilendirir. Ben esere baktığım zaman ben ne hissediyorum? O önemli benim için. O yüzden de esere yargı da vermez. İşte şöyledir, böyledir.
Gibi yaklaşma, sadece zevk almaya başlar. Hani polisiye edebiyat için söylenir ya edebiyat okul şeylerde, akademide vesaire. İşte Bernard Moran da yine bunu diyor. Polisiye edebiyat herhangi bir şeyi vaat etmez, sadece boş vakit geçirmektir diyor mesela. Buradaki izlenimci eleştiri için polisiye edebiyat eserleri okunabilir. Çünkü eserden sadece zevk almak istiyorlar. Alımlama estetiği. Bu Umberto Eco'nun Açık Yapıt, Yorum ve Aşırı Yorum adlı eserlerinden türetilmiş bir, yani bu kavramlardan oluşmuş bir kuramdır. Yine yorum bilimi, hermeneutik edebiyat da deniliyor. Ben çok fazla tarihe, detaya girmek istemedim. Basit bir şekilde olsun diye. Eserin anlamı her devirde ve her okuyucuda farklı olacağı için anlam bitmez. Yani şunu diyor. Siz mesela bir roman okursunuz. 10 yıl sonra okuduğunuz romandan farklı anlamlar çıkarabilirsiniz. Ya da 100 yıl önce yazılmış bir eser 100 yıl sonra farklı bir anlam ifade edebilir. O yüzden alımlama estetiğinde hiçbir zaman anlam bitmez, anlam tükenmez. Her okuma yeni yorumlara gebedir. Alımlama estetiği de kısaca bu şekilde arkadaşlar. Bu durum okurun yazarlaşması olarak, yani bu okurun yazarlaşması muhabbetine postmodernist edebiyatta da dahil olursunuz. Zaten hepsi bu alımlama estetiğinden, işte psikanalitik eleştiriden vesaire vesaire beslenmiştir. Okurun yazarlaşması muhabbeti böyle. Orhan Pamuk'un romanlarında mesela bekleniyor böyle şeyler. Feminist eleştiri. Burada eserlerde kadınların ezilmeleri ve haksızlığa uğramalarının peşine düşürülür. Yani feminist eleştiriyi savunan insanlar diyorlar ki kadın ataerkil toplum içerisinde ezilmiştir. Bu sanatçıların eserlerinde de böyle görülür. Bizim yapmamız gereken eserleri okuyup kadınların hor görülmüşlüğünü, işte dilsel aşağılamaları ortaya çıkaralım. Bir diğer özelliği ise kadın yazarların gelenek oluşturması ve küçültücü duruma birlikte hareket etmeleri. Az önce hocamız da örgüt, sendika vesaire dedi. Burada aslında bir feminist eleştiride sendika kurmak istiyor. Birlikte hareket edelim vesaire. Esere dönük edebiyat kuramları. Bu da son başlığımız olacak. Rus biçimcileri, yeni eleştiri, yapısalcılık, post yapısalcılık gibi. Şimdi Rus biçimcileri Viktor Shklovsky bir teknik olarak sanat makalesini yazıyor 1917 yılında. Bunu düşündüğümüz zaman aslında biz 1917'de ne yapıyorduk? Onu bir sorgulayalım. Türk Edebiyatı'nda 1917'de işte heceyle mi yazalım, aruzla mı yazalım? İşte dilde sadeleşelim mi, sadeleşmeyelim mi? Ölçümüz ne olsun? Konumuz Anadolu mu olsun, başka bir şey mi olsun? Adamlar ne yapmış? 1917'de bir teknik olarak sanat makalesiyle Avrupa'da yer yerinden oynuyor. Ben buraya çok fazla almadım ama makale bu şekilde zaten, bir teknik olarak sanat. İlgilenenler okuyabilirler. Diyor ki Shklovsky bu makalede kısaca.
Bizim eserde oluşturduğumuz dille konuştuğumuz dil arasında bir fark var. O yüzden bunun farklı olması için de ne yapacağız? Alışkanlığı kıracağız. Alışkanlığı kırma der, algıyı uzatma der vesaire vesaire. Alışkanlığı kırmadan kasıt işte konuşma dilinden farklı olacak. Bu romanlarda nasıl olacak? Zamansal olarak kronolojik gitmeyecek diyor. Geriye dönüşler yapacak, özetlemeler yapacak, eksiltmeler yapacak vesaire. Şiirde nasıl olur? Şiirde mesela şu an konuşmalarımın bir şiirsel yanı yok. Ama Rus biçimcileri diyor ki işte şiirde imge kavramını öne çıkaracaklar. Mesela bununla alakalı da bir hikaye anlatılır. Brooklyn Köprüsü'nde Amerika'da bir dilenci dileniyor. Önüne de işte yardım edin, muhtacım yazıyor. Yanından geçen bir adam diyor ki işte ne kadar kazanıyorsun günde? O da diyor ki ne günü ya diyor, ben ayda 2 dolar 3 dolar anca kazanıyorum. Çok bir şey kazanmıyorum. Diyor ki kör adam aynı zamanda. Diyor ki şimdi senin önüne bir şey yazacağım. Bir ay sonra tekrar geleceğim, soracağım. Önüne yazıyı değiştirip bir ay sonra geliyor, diyor ki ne kadar kazanıyorsun şimdi? Diyor ki 25-30 doları buluyor diyor kazanmam. Sen ne yazdın buraya? O da diyor ki senin önünde işte yardım edin muhtacım yazarken ben onu şöyle değiştirdim. Bahar geliyor ama ben göremeyeceğim. O yüzden okuyan insanlar bu imge bu aslında. Yani doğrudan vermiyor. Çağrışım yoluyla veriyor. İnsanlarda bir duygu oluşturuyor. Geçen insan muhtacım yardım edene bakmıyor. Bahar geliyor ama ben göremeyeceğim. Ondan önce kendi bahar duygusunu çağrıştırıyor. Diyor ki bahar gelecek ben göreceğim güzellikleri ama bu göremeyecek. Hadi şuna bir yardım edeyim vesaire. Yani imge dediğim muhabbet bu aslında arkadaşlar. Rus biçimcileri çok kullanırlar. İmgelerle ikinci yeni şiirlerinde de çok meşgul olursunuz. Onlarla da okuyabilirsiniz. Yeni eleştiri. Makalemin de konusu bu olmuştu aslında benim yeni eleştiri. Bu da yine esere dönük kuramlardı. Ya esere dönükten kastım şu arkadaşlar. Bu adamlar diyorlar ki, bu dört kuramdaki adamlar diyorlar ki bizi toplum da ilgilendirmez. Yazarın hayatı da ilgilendirmez. Tarih de ilgilendirmez. Ben eseri önüme koyarım. Oradan anladığımı ama alımlama estetiğindeki gibi anlama değil. Metne dayandırarak anlama. Yani alımlama estetiği de ona bakarsanız okur der ki böyle demiş, şöyle demiş, yorum yapar. Ama yeni eleştiri nesnelcidir, daha katıcıdır. Yeni eleştiri der ki ben esere baktığım zaman metinden hareketle bir şey çıkarabiliyorsam yorum yaparım. Her şey metinde vardır falan filan diyorlar. Burada önemli olan yapısalcılardan ayrılan nokta şu. Her eseri biricik görüyor. Yani diyor ki benim A eserim de kendi içerisinde farklıdır. B eserim de kendisi içerisinde farklıdır vesaire vesaire. Ama amaç estetik ön plandır. Estetiği ön plana çıkarmaktır. Tarihsel eleştiride mesela estetik ön plana çıkarılmıyordu. Marksist eleştiride şurada burada. Burada amaç tamamen estetiği ön plana çıkarmaktır. İşte bunu nasıl yapıyorlar? Kelimelerin, imgelerin dilsel uyumluluğu. Yani kelimeleri yan yana da düşünüyorlar. Zamana kadar böyle tamamen titiz bir okumayla ulaşmaya çalışıyorlar anlama.
Yapısalcılık yeni eleştiriden farklı olarak her eseri ortak ele alır. Az önce yeni eleştiri için demiştik ya biricik olarak ele alır. Yapısalcılar da derler ki bana boşuna gazel okumayın, her eser ayrıdır vesaire vesaire diye. Bütün eserler ortak bir temadan çıkar. Ne gibi? Mesela kahraman yola çıkar, mücadele eder, sonunda iyi ya da kötü bir şekilde biter. Yapısalcıların amacı da budur. Yani ben diyor tek tek uğraşamam <laughs> abi yani tabirle. Ortak bütün amaç zaten yapı aynıdır. Eserlere de o şekilde bakalım. Mesela Propp Rus masallarını bu ortaklıkla incelemeye çalışıyor. Anlam yapısalcılar için vardır. Post yapısalcılık, onda da neden anlam olmadığını söyleyelim. Bu da ortak yapıların aksine metinlerdeki anlamın başka göstergelere bağlı olduğunu iddia eder. Bu da anlamın sürekli ertelenmesine neden olur. Yani yapısalcılar diyor ki ben buna ağaç diyorsam evet o ağaçtır. Ben buna işte masa diyorsam o masadır vesaire vesaire. Post yapısalcılar diyor ki hayır arkadaş, yani benim kafamdaki ağaçla o ağaç aynı değil. O yüzden ertelenir, sürekli ertelenir. Bir kesinliği yoktur. Şüphecidir post yapısalcılar. Post yapısalcıların şüpheci olması aklınıza ne getiriyor? Büyük ihtimal postmodernist edebiyatı getiriyor. Postmodernist edebiyatta bildiğiniz gibi arkadaşlar her şeye kuşkuyla yaklaşır. Yani mutlak doğrular yoktur. Postmodernizmde sayı 1 ile başlamaz mesela, 2 ile başlar. İşte bunun sebebi de yine tarihsel sürece ayrılıyor. Mesela modern, modernist, postmodernist arasındaki ayrımlar gibi. İşte modern diyordu ki her şey iyi olacak, güzel olacak, ilerlemeciyiz, işte bilim var, bilim ilerliyor vesaire. Modernistler de diyor ki arkadaş sen iyi olacak, güzel olacak dedin. Savaşlar çıktı. İşte ne bileyim ekonomik kriz çıktı diyerek kendi içerisine yöneliyor. Postmodernist de diyor ki modern de yalan söyledi, modernist de yalan söyledi. Bana düşen ne o zaman? Hepsine kuşkuyla bakmak. Ben hiçbir şeye inanmam. Mesela Orhan Pamuk'un romanlarını okuyan arkadaşlar diyor ki bu adam neci? Ya o zaten teknik olarak kullanıyor bunu. Hani yeri gelir sen onu Marksist sanırsın, yeri gelir İslamcı sanırsın falan. Adam hiçbirine inanmıyor zaten. Adamın derdi kuşkuyla yaklaşmak, şüpheci. Postmodernist hepsini kullanır. <laughs> Mesela hocamızın verdiği bir örnekte. İşte modernist gitarı çalar, postmodernist gitarı ters döndürür, darbuk olarak kullanır. Yani postmodernist farklı yaklaşır, kuşkucudur. O yüzden mesela post yapısalcılıktan çok etkilenmiştir. Teori odaklı giderler. Derrida diye bir adam var. Bunun deferans kavramından post yapısalcılıkta ortaya çıkıyor. Yani diyor ki biz her şeye inanmayalım. Zaten anlam da bir şeye gösterge olmuyor. Değişiyor vesaire vesaire. Sonuç olarak toparlayalım arkadaşlar. Şöyle bir şey. Topluma dönük eleştiri kuramları içerisinde tarihsel eleştiri, işte Marksist eleştiri, bunlar estetiği ön plana çıkarmazlar. İşte biyografik eleştiride, psikanalitik eleştiri, bunlar yazarın hayatını ön plana çıkarırlar. Esere dönük eleştiride işte Rus biçimciler, yeni eleştiriciler, yapısalcılar, post yapısalcılar, bunlar da diyor ki bizi hiçbir şey ilgilendirmiyor. Biz sadece esere bakarız, eserden gördüğümüzü anlarız ama nesnelliğe dayandırarak, belli bir şeye dayandırarak.
İşte okura dönük eleştiride bunlar da diyorlar ki bizim için benim düşüncem önemlidir. Ben eserden bakarım, hiçbir şeye dayandırmasam da olur vesaire vesaire. Kendi yorumlarımı ortaya katarım diyor. Bu kaynakları artistik olsun diye yazmadım. Yani az önce dedim ya işte yemeğin tadına bakmak isteyen olursa ana metinlere yönlendiririz diye. Yani ilgili arkadaşlar varsa bu eserlere, buraya yazmadığım Secahattin Tural'ın var. O da Medeniyet Üniversitesi'nde profesör. Onun da Modern Türkiye Edebiyatı'nın 200 diye bir kitabı çıktı. Orada da kısa kısa anlatıyor böyle temel olarak. Onlara bakabilirsiniz. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Evet, sorusu olan var mı? Ya çok güzel anlattım ya hiç kimse bir şey anlamadı. Hangisi? <laughs> Sorusu yokmuş arkadaşlarım. İlla sormak <laughs> isteyen varsa dışarıda bekleyebilirim yani. Buyurun.
Orta öğretim sırasında en fazla kullanılan kavramlardan bir tanesi şuydu. Sanat toplum için midir? Sanat sanat için midir? Sanat toplum için midir? Şimdi bu kuramları ortaya konulduğunda nasıl? <laughs> Şimdi <laughs> evet Sayın Başkanım şimdi para için diyor ama bu kuramları bu anlamda değerlendirirseniz yani sizce peki hangisi olması lazım? Aslında onu sormak istiyorum. Yani başka bunları aktardık tamam.
Aha.
Sizin kafanızda ne var?
Vallahi ben postmodernistler gibi diyeyim o zaman. İkisine de yaklaşırım ben. Yani yeri gelir sanat sanat için olur. Yeri gelir sanat toplum için olur. <laughs>
Eyvallah.
Ya şöyle daha da açıklayayım isterseniz. Mesela içinde bulunduğumuz dönem Mehmet Akif'in dönemi ise tabii ki sanat toplum için olabilir. Çünkü edebiyat bir araçtır böyle bir anlamda. Çünkü güçlü de bir araçtır. Edebiyatla mesela hatta Nabi ile ilgili eski Türk Edebiyatı'nda dün bir makale okumuştum. Nabi'nin işte neden Osmanlı şiirine döndüğünü, işte neden çağının tanığı olduğunu falan inceleyen bir makaleydi. Orada da Nabi hakkında şey diyordu işte. Nabi duyarlı bir insandır. Sanatı da bu duyarlılığı aktarmada çok kuvvetli bir araç olarak görmüştür. O yüzden mesela Osmanlı dönemine ışık tutmuş, işte insanlar ahlaklı olsun, bilgi olsun, şöyle olsun. Ama Servet Fünun dönemine geldiğiniz zaman o da ayrı bir tartışma konusu. Her ne kadar içinde bulunduğu dönem sıkıntılı olsa adamlar da diyor ki işte 2. Abdülhamit bizim canımıza okudu. Bizim yapmamız gereken işte evlerimize kapanıp şiir yazmamız falan gibi. Yani dönemsel olarak farklılaşabilir hocam bence. Buyurun.
Merhabalar, ben Ensar Avcı. Ben şimdi International Baccalaureate diploması aldım. Lisede öyle bir eğitimden geçtim. Biz de edebiyatta makale yazarak mezun olmuştuk. Bir bitirme tezi yazmıştık. Ve biz yazdığımız makalede tamamıyla eser odaklı çalışmamız istendi.
Hı hı.
Yani hiçbir şekilde metin dışına çıkmayıp, hiçbir şekilde yazarın hayatına, biyografik unsurlara hiçbir şekilde değinmeyeceksin. Sadece metin ne söylüyorsa, metinden ne çıkarılıyorsa Bundan bahsetmen gerekiyor diyor.
Güzel. Hı hı.
Yani mesela orada diyelim ki şiir kitabında İslamcı unsurlar var. Bunu yazarın hayatıyla bağlantısız bir şekilde, yazarın öyle olup olması önemli değil, oradaki geçen unsurlardan kaynaklanarak bir yere gidebilirsin şeklinde bir yaklaşım var.
Esere dayandır diyor. Hı hı.
Fakat siz dediniz ki bizim akademide biyografi odaklı bir çalışma sistemimiz var.
Hı hı. Tabii.
Benim bildiğim kadarıyla Avrupa'da artık biyografi odaklı bir çalışma sistemi yok ya da dünyanın genelinde eser odaklı bir çalışma sistemi.
Yok.
Bu bizim akademimizin geri kaldığı için mi olan bir şey? Yoksa biz özel olarak bunu mu tercih ediyoruz ya da niye bunu tercih ediyor halen daha bizim akademimiz? Bir geri kalmışlık söz konusu mu?
Anladım.
Soru bu.
Kesinlikle var. Zaten 1917'de Rus biçimcisi örneğini verdim ya, Şiklovski bir teknik olarak sanatı yazdı. O mesela o dönemde Avrupa'da gerçekten çığır açmış. Hani bu adam ne diyor, nasıl bir yaklaşım falan. Biz ne yapıyoruz? İşte heceyle mi yazalım, aruzla mı yazalım? Dille sadeleşelim mi, sadeleşmeyelim mi? Anadolu'ya yönelelim mi, yönelmeyelim mi? Gibi biz geriden geliyoruz zaten. Bizim akademide ben Yıldız Teknik mezunuyum. İstanbul'da okuyan arkadaşlarım da aynısını söylüyor. Marmara'da okuyan arkadaşlarım da aynısını söylüyor. Bizim için edebiyat şu: Mehmet Akif Hayatı Sanatı Eserleri. Yahya Kemal Hayatı Sanatı Eserleri. Tevfik Fikret Hayatı Sanatı Eserleri gibi gibi. Yani bizim akademide maalesef geri kalmışlık var. Dedim ya, hatta bizde yansıtmacılık başarı ölçütü olarak görülüyor. Şair eserini başarılı bir şekilde yansıtmış, toplumu başarılı bir şekilde yansıtmıştır. Gördüklerini Refik Halit Karay için bütün yazıları okuyun, söyleyecekleri şu: Refik Halit Karay gözlem gücünü kullanarak başarılı bir şekilde yansıtmıştır eserlerini falan. Yani bizde genelde tabii bu yansıtmacılık takıntısı olduğu için çok kuramlar yaygın da değil. Tezlere falan baktım ben. Gerçekten böyle ne çalışılıyor falan. Toplasan 20-25 tane falandır yani. Gibi. Buyurun.
Merhaba, ben İstanbul Üniversitesi Türk Halk Edebiyatı Yüksek Lisans 1.
Merhaba.
Sınıf öğrencisiyim.
Beni yanıltmayacaksın değil mi? İstanbul Üniversitesi'ne falan dedik.
Yok estağfurullah, Büşra Nur Yücel bu arada. Yansıtmacı kuram için dediniz ki gerçeği yansıtıyor ama gerçeği yansıtmasının yanında bir sanat eseri olarak görmüyorum dediniz.
Aha. Ben mi dedim?
Evet, öyle dediniz. <laughs> Yani sanat eseri olması için yansıtmacı, yani gerçekçi olmaması gerekiyor demeye getirdiğiniz gibi anladım ben.
Sanat bir kurgudur demek istedim.
Evet, sanat bir kurgudur dediniz. Ama ona bakıyorsak gerçek hayattan hiçbir zaman sanat eseri soyutlanamaz diye düşünüyorum ben bir halk edebiyatçısı olarak. Ya bu konu hakkında biraz daha açıklama yapabilir misiniz?
Şöyle, demek istediğiniz şu değil mi? Yanlış, şunu mu demek istediniz? İşte yansıtmacı kuram başarılı bir ölçüt değildir ama sanatçı da eserini yansıtmalıdır falan filan gibi değil mi? Doğru anladım. Ya ben şöyle düşünüyorum arkadaşlar. Edebiyat eseri zaten kendi içerisinde özerk bir alan oluşturmalıdır. Yani edebiyat eseri eğer gördüğümüz şeyi yansıtmaksa ve bu başarı ölçütüyse zaten bunu herkes yapabilir. Yani siz de dışarıya bakıp işte beyaz dolabın karşısında yazı yazdım diyebilirsiniz. Sizin için demiyorum, genel bakış açısından bahsediyorum. Zaten Kendi düşüncelerimi buraya çok yansıtmamaya çalıştım ben. Onu da söyleyeyim. Hani bütün eleştiri kuramları eleştirilebilir ayrıca. Onu da söyleyeyim. Hani yeni eleştiri çok iyidir, Marksist eleştiri çok kötüdür gibi bir şey yapılamaz. Hepsinden yararlanılabilir. Ben eserin dediğim gibi kurgusal anlamda gerçeği çok fazla takıntılı olmadan mesela hangi romanla roman aklıma gelmiyor şu anda. İşte gerçeğe dönük olmayan bir sürü roman var. Ama çok da başarılı görülüyor gibi. Anlatamadım galiba. Ha mesela Yusuf Atılgan, evet. O zaman şunu söyleyeyim. Bireye dönük o zaman yazarları, kendi içine dönmüş yazarları başarılı göremeyiz eğer topluma dönük yansıtmayı bir başarı ölçütü görüyorsak. Anlatabildim mi? Yusuf Atılgan'ı siz verdiniz. Ben zor durumda kalmıştım. Öyle cevap verdim. Başka yok galiba. Teşekkürler.